Kulenin yüksekliği kaç olsun? Abi şu var ya, hizasına başlıyorum.
Hiç kimse umursamadı adamı. <chuckles> Adamı kimse umursamadı.
Harbi lan.
Yamuk
Abi kapa şu videoyu. Ne yapıyorsun ya?
Alışkanız aga ya, sıkıntı yok.
Ya.
Ne diyorsun ya?
Ha. Bugün de İsmail abi için yakıyoruz.
Abi İsmail abi. İsmail abi. Zamazingo zingo.
Ceyhun A K kırk yedi aldım la ben.
Oha. Hani.
Onlar da.
Oyunda.
Yok. A zombi.
Zombi geldi.
Sunucu I P ne? Sunucu I P ne?
Zombi geldi.
Alo. Sunucu I P istiyor Yusuf Akçakaya.
Sunucu I P'nin
Kardeşim atamayız, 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 atamayız.
özel özel özel.
Atamayız.
Sunucu I P'si
Kardeşim bizim atmamızı istiyorsanız yirmi beş lira yollarsanız I P atıyoruz arkadaşlar.
Yo attım mesela.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<unintelligible> Oğlum
Yo
Ama sunucu I P'sini atıyoruz.
gelir vergisi.
Alo, alo kardeşim. Ee, bizimkileri zor tutuyoruz zaten sövmemesi için yani.
yalan numara.
Abi ayak atar mısın abi ne ya?
Ne?
Ne atarım?
Kardeşim sen bir bin lira at. <laughs> Oyda.
Buyur.
Buyur.
Adam yirmi beş lira istiyor ya, bin liraya çıkardı. Böyle zam görmedim ben hayatımda.
Kardeşim ayak atıyor adam o kadar. Allah Allah.
Abi alsana bizi de sunucu I P ne?
Ayak mı?
Atma atma.
Hayır kardeşim, hayır.
Kardeşim oynayın siz de, ne var ya?
Hayır.
İzleyiverin, ne var?
Hayır kardeşim, hayır.
İzleyin arkadaşlar. Sunucuyu bitirelim, sizinle paylaşacağız, merak etmeyin.
Aynen.
Sunucuyu bitirelim, paylaşacağız ya.
<chuckles> Biz bir oynayak.
Dur.
Siz bekleyin bir iki dakika.
Bir oynayalım arkadaşlar.
Anam.
Biz bir biz biz bir kayınbabamıza yemek götürüp geliyoruz. Tarife.
Abi ben bir tarla yapayım şöyle.
Aa.
Tamamdır. Buranın da burada olsun böyle. Tamam Halil dur, Halil. Halil dur. Kimlerle oynuyoruz ya?
Arkadaşlar beğenmezseniz bakın böyle olur bak. Adam çileden çıkıyor
Ya siz de, siz de
Daha
sonra.
böyle olursunuz.
sesi açın çok az.
Hangi sesi?
Ne?
Leon seç açmayı istiyorlar. Muhtemelen bizim sesler gelmiyor ya da oyunun sesi gelmiyor.
Hocam sizin ses full de.
Bence abimin, bence abimin.
<laughs>
<laughs>
Önce abi ne diyor abi?
Samsun niye?
Arkadaşlar bir şarkı sesini mi diyorsunuz? Sesli konuşun.
Ben bağırayım mı yüzüne, ne yapayım?
Benden bahsediyorsanız ben avaz avaz bağırırım.
Bence de, bence de.
Adamlar, adamlar çıktı gitti, Allah belanı versin diye.
Ya kardeşim izleyici düştü ya.
Abi beğeneceğim de I P var mı diyor.
Tüh, çok üzüldüm.
Allah Allah.
Ya beynini ay zorla alacağım.
Yok kardeşim, I P falan yok.
Zorla Vermez.
Zorla adam gelecek ya. Ben ne yapacaktım ya?
Ne oldu?
Ne yapacağımı unutturdun kanka ya.
Yusuf sen I P ver biz gelek. Yusuf sen I
Ha
I P ver bir.
P ver biz gelek.
sen I P ver biz gelelim.
Yusuf sen kur biz gelelim abi.
Sen aç server'ı.
Sen kur, sen kur Aternos üzerinden biz sana bağlanalım. Öyle deyince de biraz garip oldu ama.
Bir kim Enderman'le fight atıyor?
Ben <laughs> osurdu mu?
Buraya geliyor.
Buyur.
Aa ne kadar ayıp.
Ne alaka?
Aa, hoca ya.
Aa sıçtı mı? Ay pardon ya.
Allah Allah.
Tüh.
Terbiyesiz. Niye sövüyor? Niye sövüyor?
Hayır, bir, bir kelime daha koyarsın oraya bir, bir harf daha çok kötü yerlere gider. Dıgı dıgı demez. Bir, bir harf daha girersin.
Oğlum bak bu köpeği ben öldürürüm. Bak bunu da oyunu öldürdü.
Ceyhun.
Ha.
Ceyhun.
Ha.
Oyunu kaptı.
Ee, yalnız şişman sincap diye birisi geldi. Selam e, abi selam I P at yazdı.
Evet. Oha. Gel.
Anas ya
Aynı adam farklı
Ben
Şişman sincap gel
yalnızlığın da
zaten oynuyorum oğlum.
tamam
Ben zaten
küplüğün de
sana I P atıyorum dur.
sizinle beraber oynuyorum. Oğlum o benim <laughs> hesabım.
Şişman sincap. Biliyorum biliyorum bilerek diyorum ya.
Ha.
Dümenden.
I P söyleyin
Ya oğlum roleplay de yapılmıyor ya.
Bak Mustafa'nın hesabı o.
abi. Yusuf Akçakaya.
Şişman yalnız şişman sincap şey.
Yusuf Akçakaya, Akçakaya kardeşim.
Şişman mı? Şiş-, şişman mı? Şişman.
Biz bak diyoruz ki sen e, şeyi kur. I P'yi kur. Aman sunucuyu kur. Biz sana bağlanalım.
I P kır.
I P mi kuracak? Hangi I P?
Bir I P yok mu?
Allah Allah.
Abicim kur o zaman ya.
Kardeşim neyse boş ver ya.
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah,
Boş ver boş ver tamam.
E, Yusuf Akçakaya sende e, bir yirmi bir bir var mı?
elhamdülillah.
Gelsin zorbalayak.
M C var mı?
Al işte ya.
Buyur.
Gelsin zorbalayak diye.
Java I, abi I P söyle.
Arkadaşlar Arda'ya saldırıyor. Arda'ya saldırıyor arkadaşlar.
Java.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor?
Ne diyor oğlum? I P atın. Arkadaşlar şey
Abi I P'ni var ya senin çok fena yeter lan.
Ya okuma
Allah Allah,
Atmıyoruz.
artık chat'i okuma artık chat'i okuma.
I P'nin
Adam I P, I P ya bir şey verin şu adama da gitsin.
I P'ye söveceğim.
<laughs>
Veriyorum kardeş. bir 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 otuz bir otuz bir otuz bir.
ben söylüyorum
E C mi?
Şey yazıyor değil mi?
ya. Ha, Halil'e Çakar otuz bir.
Hangisine girersin?
Nokta com.
Allah Allah.
Nokta atarnos mu? Nokta atarnos mu?
Allah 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 Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah çayım soğudu ya.
Avaz avaz. Bağıracağım şimdi. Vallahi birinin kellesini.
I P attım. Kaçırdın artık Yusuf, çok geç.
O I P'ye girersen var ya kötü
Baksaydın kardeşim.
Abi ben de gelebilir miyim Jaffa?
şeyler olacak.
Sohbette konuşan yok mu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
I P atacak.
Bir şey söyleyeyim mi bak.
Gelmeyin.
Bu, bu Mustafa'nın bak, bunlar Mustafa'nın alt hesap değilse gerçekten <laughs>
elli kişiyle oynayacağız herhalde. elli kişiyle bak. <laughs> Merhaba Mustafa.
Mustafa değilse.
Oha lan. yirmi beş T L ne?
beş T L'ye Mokoko sınırsız.
yirmi beş Amerikan
Acaba ha-
Huu, nerede?
doları kardeşim.
abi biz yirmi beş T L esprisini yarım saat önce yapmamış mıydık ya?
yirmi beş Amerikan doları yolla.
Biraz geç mi gidiyor?
Sanırım geç gidiyor.
O yüzden mi hala I P istiyor bu çocuk?
Olabilir.
Yazık ya. Çocuğa I P atın da bir,
I P M I P isteyenim var ya şimdi ana.
Ya sen git la Ceyhun, burayı ben kazacağım. Ceyhun buraya karışma.
bir şey bir el çeksin.
Sen yürü git.
I P at da bir el çeksin.
Yürü git. Yürü git.
Allah avaz avaz bağıracağım.
Ya burayı ben yapacağım.
I P istemeyin lan.
Burayı ben yapacağım. Yürü git.
Koruma.
Ne diyor oğlum bu?
Ne diyor oğlum?
<laughs> Ne diyor lan bu?
Neyse bari izleyem yazdı.
Aferin.
Allah'ım bu karara nasıl geldin?
Bana seni kim zorladı?
Bu kararı, bu kararı,
Beyler ben, beyler ben yatakları hallettim, haberiniz olsun.
Of.
bu karara gelme fikri nereden geldi
Ceyhun
Hani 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 hani
abi?
yukarıya baksana.
hani.
Ceyhun bizim anıt çok güzel oldu lan.
Hani.
Beyler ben yatakları hallettim.
Tepeye bak görürsün.
Nereye bakayım?
Tepeye.
Hey!
Aha aynen kanka.
Baktı. Baktı tepeye baktı kanka.
Baya kanka tepede.
Beyler ben ben be, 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 et işini de hallettim ya.
Baba.
Allah Allah Allah.
Ben et işini de hallettim, haberiniz olsun.
Oo.
Oğlum benim maden çok güzel oldu ya.
Hani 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 hani. Et nerede abi?
Ben şu an
Et nerede? Et nerede? Et nerede?
yanıma gel, yanıma gel.
Bana demir pickaxe atabilecek var mı ya?
Etin kilosu kaç para olmuş ya?
Demir pickaxe.
Cevo sen bir yanıma gelsene, sonra Arda'nın yanına geri gidersin.
Tamam geliyor.
Bana demir pickaxe atabilecek var mı ya?
Yok.
Yapayım.
Demir evde vardı, yapsana.
Ben abi şu an yirmi yedideyim.
E sen niye öyle uğraştın ki?
Nasıl yirmi?
Ben hallederdik.
Yok oğlum ben şu an şey yapıyorum. İnternet pardon.
He?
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 He? He?
He? He?
He?
Evet.
He?
Devam et.
Evet derken?
Ee, uyuma yeri yapıyorum da arkadaşlar yanlış
Devam et.
Pardon ya.
anlamayın.
Aa can aa videodaymışız ya.
Yeri yapıyor ya.
Tüh.
Tüh.
Tüh ya.
Cevo yanıma gelsene bir. Cevo yanıma gel acil.
Neredesin?
Işınlansana bana bir.
T P Alvis Halo.
Hile yok arkadaşlar.
Ben üstümdekileri sana atayım. Geldin mi? Hoca şunu al.
Hilesiz arkadaşlar bu arada.
Bak şimdi şunları önce al hoca.
Bura var ya bizim önceki server'a benziyor la.
<laughs> Arkamdaki
Bak on, yirmi dört tane bundan, dört tane de bundan hoca, şundan da al. Her şeyden buldum birer tane.
Aykut. Aykut.
Bunları pişirirsiniz.
Annem bunu da yaptı, şunu da yaptı. Aykut.
Hoca bana bir otları versene ya.
<clears throat>
Otları versene, otları.
Otlar hangi ot?
O ot içmiyoruz arkadaşlar.
Oğlum bundan değil oğlum. Yemelik yemelik.
Yemelik ha. Yemelik ot.
Yemelik ot ne ya?
Buğday at.
Hocam bu değil mi?
Şey.
İnek, ya oğlum inek miyim ben lan?
Lan ne bileyim yemelik ot ne ya? Ha şu şu.
<laughs> Yemelik ot bence de inek olabilir.
Ot diyor ya. Meyve ot diyor abi ya.
Halil, Halil, Halil inek olabilir.
Hoca adam bana buğday attı al diye.
Ben inanırım.
Yemelikten buğday attı.
Abi ot dersen ben ne anlayayım?
<laughs> Şahsen ne anlattın ben hala anlamadım. Beri mi dedin?
Lan beri
Hoca
Makarna.
beri amanın beri beri.
meyve meyve.
Deli deli.
Böğürtlen mörtlen bir şey işte, çilek mi
Küpeli.
Hatta orman meyveleri.
böğürtlen mi? Orman meyvesi mi?
Deli deli küpeli.
Orman meyvesi ya.
Nasıl oldu Cevo üstü gene? Üstü nasıl oldu buranın?
Ben eve kaçıyorum.
Yo iyi, iyi bulmuşum değil mi la?
<clears throat>
Süper süper, buraya mı yapsak evi?
Bayağı
Mustafa, Mustafa bir baksana.
Heh.
He, gelme daha daha oğlum
Sen
Abi beni
burayı dümdüz.
neredesin?
yukarıya çıkartma ya.
Ah burayı dümdüz yapamayız Cevo. Burayı dümdüz yapamayız Cevo.
Abi yukarıda kimse yok.
<laughs> Harbi ya.
Kendi kafama göre yapıyorum ben.
Burayı dümdüz yapamayız. Şu videolar var ya.
Ama var ya tam iyiymiş ha.
beş beş.
Oğlum Arda'nın yanına gitseniz de bir.